Merhaba, benim adım Robert Osborne. Ben 18 yaşındayım. Lise son sınıfı karıştırma öğrencisiyim. Fotoğraf çekmeyi, yemek yapmayı, İngilizce kitap okumayı seviyorum. Ve Down sendromluyum. Ben arkadaşıma misafir gittim. Ve de hiçbir şey, arkadaşımın hiçbir şey kalmadım. Bir sürü anne baba gelip çocuğumu senin gibi büyüteceğimi heyecanlandığım için dedi. Heyecanlandım dedi. Ben kendime çok gurur duydum. Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan. Teşekkür ediyorum.
Merhaba, adım Aleyna Aşık. Kocadere Ortaokulu 7. sınıfta okumaktayım. Proje kapsamında İspanya'ya gittim. İspanya'da bir ailenin evinde kaldım. Arkadaşım ile okula gittikten sonra okullarında arkadaş edindim. Sonra müzeye ve akvaryuma gittik. Onlara gezerken Türkçe kelimeler öğrettim. Onlar da bana kendi dillerinden öğrettiler.
Merhaba, ben Pınar Yılmaz. Trabzon'un Beşikdüzü ilçesi Akkese Köyü Akkese Ortaokulu'nda İngilizce öğretmeni olarak görev yapıyorum. Ulusal Ajans ile 2012 yılında tanıştım. 2012 yılı Haziran ayında İngiltere Oxford'da Comenius Hizmet İçi Eğitim Programı kapsamında 2 haftalık bir hizmet içi eğitime katıldım. Katıldığım hizmet içi eğitim yaratıcı dil öğretimi üzerineydi. Oxford'da geçirdiğim 2 hafta süresince yaratıcı dil öğretimi konusunda birçok yeni yöntem ve teknik öğrendim. Hizmet içi eğitimim süresince öğrendiğim yeni yöntem ve teknikleri derslerimde uyguluyorum. Ben bir köy öğretmeni olarak öğrencime Avrupa'nın kapılarını açtım ve inanıyorum ki şimdi onlar ardım sıra teker teker benim açtığım kapılardan geçecekler.
Yıldırım Yılmaz, Baran Yapı'nın sahibiyim.
Bolu ilimizde Üniversite Sanayi İşbirliği kapsamında hazırlamış olduğumuz yapı sektöründe enerji verimli uygulamaları, pasif evler konulu projemiz Avrupa Birliği Leonardo da Vinci programı kapsamında oradan aldığımız hibe desteği ile toplamda 65 kişiyi ikişer haftalık süreyle mesleki eğitim amaçlı Almanya, Macaristan, Belçika ve Çek Cumhuriyeti'ne gönderdik. Projemizin bir ürünü olarak sponsorlarımızın desteğiyle İzzet Baysal Üniversitesi'ne 600 metrekare kapalı alanı olan pasif ev standartlarında bir enerji verimli eğitim binası yapıyoruz. Yapılacak olan bu bina pasif ev sertifikasına sahip olacak. Bu özelliğiyle de Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmiş olacaktır. 2013 yılı Ekim ayında bitirmeyi planladığımız bu binayı Mühendislik Fakültesi mesleki eğitiminde kullanılması için üniversitemize hibe edeceğiz.
Ben Ayşe Çiftçi, Muşluyum. Muş Alparslan Üniversitesi Eğitim Fakültesi Fen ve Teknoloji Öğretmenliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. 2011 yılında Ulusal Ajans'ın ve üniversitemizin sunduğu imkanlar sayesinde İspanya'da The University of Huelva'da Erasmus programı ile 5 aylığına okuma şansı buldum. Bu program sayesinde yabancı dilimi aktif olarak kullanma fırsatı buldum. Bunun dışında başlangıç seviyesinde olan İspanyolcamı da ilerlettim. Çok kültürlü bir ortamda ders işleme şansı yakaladım. Başka kültürleri tanıma ve bizim kültürümüzle karşılaştırma fırsatı buldum. Bunun dışında bu program sayesinde kendimi yenileme, geliştirme yoluyla mesleki kariyerime katkı sağlamış oldum. Bu program sayesinde çocukluk yıllarında dünyayı Muş sınırlarından ibaret sanan ben artık dünyanın ne kadar küçük olduğunu düşünüyorum. Konuşmamın sonunda bana bu imkanları sağlayan Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Avrupa Birliği Bakanımız Egemen Bağış'a, Ulusal Ajans'a ve Muş Alparslan Üniversitesi Rektörlüğü'ne teşekkür ederim.